Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Maşallah.
Maşallah.
Maşallah. Hazal.
Hazal.
Hazal'ımız.
Sen çok tatlısın. Ne kadar güzelsin.
Abi gel.
Isınacaksın birazdan, tamam mı? Su ister misin?
Sana bir şey soracağım.
Yok, daha muayene olmadım.
Canım benim.
Oldu mu? Sana serum vereceğim, tamam mı?
O da seni güçlendirecek, tamam mı?
Sen kaç yaşındasın? Bana bakar mısın Hazal'cığım? Bak buradayım.
Okula gidiyor musun?
Kaç yaşındasın sen?
Ana sınıfına, Ana sınıfına gidiyor musun?
5. Gitmiyorum.
Aferin.
Başlamadın mı daha okula?
Daha başlamadım.
Gel bakalım.
Başlayacaksın ama, değil mi? Bak burada ne varmış?
Abi gel kolunu açalım.
Bak.
Damarları çok
Görüyor musun bunu?
Kaç, sen sayı saymasını biliyor musun?
Şimdi
Bak abi kaç gösteriyor bak. Kaç o?
bu kaç? Kaç bu Hazal?
Aferin.
Bu? Bu kaç?
Kolu aç abi sen. Bir yandan açalım. Şu damarın dolmasını bekliyorum. Bayağı bir
4.
4. Aferin, sen okula gitmeden öğrendin.
Hazal bana bak.